Ekrem abi, her şey güzel olacak abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Aferin sana delikanlı. Her şey güzel olacak.
Şimdi bekliyorum.
Aynen. Aynen.
Söyledim. Söyledim, bekliyorum.
Tamam. Çocuğa bak, her şey güzel olacak. Şu inanç yeter bize. Şu inanç. Aç camını, aç camını. Aferin, her şey güzel olacak aslanım benim.
Abi her şey güzel olacak.
Aynen öyle. Beraber çalışacağız.
Sayende sen oldukça.
Tamam, hadi. Hadi aslanım benim, hadi. Bir tanemsin sen. Sağ ol. Kurban olurum sana.
Bu dava siyasi. Bize olan karar ne olursa olsun arkamızda durmaya, sesimizi duyurmaya devam edin. Karar ne olursa olsun biz suçsuzuz. Bizi burada hukuksuz tutuyorlar. Vatanını seven, ülkesini seven 21-22 yaşındaki hakkını arayan Türk gençlerini burada tutuklamayla karşı karşıya bırakıyorlar. Bu geldiğimiz tablo gülünç ve korkunç bir tablo. Herkes sesini çıkarsın, kimse susmasın. Her şey çok güzel olacak. Sadece biz mücadele edersek. Etmezsek olmaz.
Ben avukat bey, burası salon içi.
Yapılmadığı için bir sıkıntı olmaz. Bir duruşma yapılmıyor şu an. Yapılmadı. Duruşma şu an yapılmadığı için bir sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.